Anne. Bu Aziz'in avukat var ya Emir, bizim eve girmiş. Bir para arıyormuş. Mutfakta tencere dolabının içindeydi. Alsalarmış. Şimdi onu düşüncek halimiz mi var? Yani sen biliyor muydun parayı? Avukatın mıymış o para? En yakınındaki evine koymuş manyak. Anne Aysel'le Karan bir plan yapmışlar. Emir'den para almışlar. Ney? Ah Aysel, ah Aysel. Yani Aysel kötülük yapmak için yapmamıştır. Vardır şimdi uyansın anlatır o bize ayrıntılı. Ne işlere kalkışmış bu çocuk böyle? Bilememiş mi bu adamlar onu yer? Aha bak ne oldu? İçeride kanlar içinde. <laughs> Yatıyor. Tamam. Sağ ol, teşekkür ederim. Ben Aysel Taşlan'ın ablası. Ee, şu anda ameliyatta kendisi. Evet bilgim var. Trafik kazasıydı değil mi? Kaza değil. Cinayete teşebbüs. Aziz Erdem'le yaptırdı. İyi akşamlar Aziz Bey. İyi akşamlar Memur Bey. Kızımla ilgili bir haber mi var? Hayır maalesef o yüzden gelmedik. Aziz Bey hakkında şikayet var. Şikayet Ne şikayet? Aysel Taştan'ın geçirdiği trafik kazasından sizin sorumlu olduğunuz iddia ediliyor. Aysel trafik kazası mı geçirdi? Evet. Şu anda hastanede. Kim iddia ediyor? Ablası Nihal Taş'tan. Aysel'i tehdit ettiğinizi söyledi. <laughs> Bakın memur bey. Şu anda kızım ölüm şüphesiyle kayıp. Ve o Aysel'in bunda suçu var. Evet, Aysel'e kızmış olabilirim. Esip gürlemiş ve ağız alınmayacak şeyler söylemiş olabilirim ama... ...ona asla zarar vermem. Ayrıca ne Aysel'le ne de başkasıyla uğraşacak bir vaktim yok. Şu anda tek istediğim şey kızımı bulmak. Peki. Yarın emniyete gelip ifade verir misiniz? Veririm tabii ki. İyi geceler. Aysel hangi hastanedeymiş? Veli. Baba sen niye kalktın ya? İyi misin? Duramadım kızım orada. Hemşire hanım bir ilaç verdi, iyi geldi sağ olsun. Veli. Nihal para şeysini anlattı da... ...çok fena günlerden geçiyoruz. Aysel'in bir sağ salim çıksın. Bize işin doğrusunu güzelce anlatır. Bizim kızımız hırsız değil. Neyi anlatacak bebeğim? Neyi? Ben artık neye üzüleceğim, neye şaşıracağımı bilemiyorum. Ay sen nasıl? Ameliyatı devam ediyor. Doktor size gerekli bilgiyi verecek. Ayşelim çocukça bir şey yaptı diye kızımın canına kastettiniz. Allah sizi nasıl biliyor söyle yapsın? Ne diyorsun sen be? Kızını ailemin arkasından iş çevirdi. Ben şu an Aleyna'mın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Benim çocuğum eve dönmeyecekse senin çocuğun da çıkamazsın buradan. Evet, evet. dua etme. Acılısın diye ses çıkarmıyorum. Bana bu acıyı senin kızın yaşattı, senin. Hay lanet olsun kapıma geldiğiniz güne. Allah benim cezamı versin size kol kanat gerdiğim için. Ne nankörmüşsünüz be? Aziz mi yaptırdı bunu benim kızıma? Hayır. Biz kendi acımızdan gözümüzü açamıyoruz, ne diyorsunuz siz be? Ya ben Aleyna'ya beddua etmem edemem, o da bir çocuk. Sen de lafını bilip konuşacaksın Meral. Meral, bak bu dediklerini yarın düşündüğünde pişman olacaksın. Almayacağım. Benim ocağıma ateş düşürdünüz, sizin de ocağınıza ateş düşsün. Böyle konuşma! Yeter be! Ya sinirlendiğinde nankör köpekler diye başlıyorsun hemen ya. Ya verdiğin iki lokma onu da bıçakla söktün aldın zaten midemizden. Defol git buradan. Sen mi kovuyorsun beni Nihal? Sen. Daha iki gün önce sana kapımı açtım ben. Anan kulağından tutup seni kapının önüne attığında yardımına ben koştum. Sen sus bari be. Ay be. Ama size acımamak lazımmış. Bunca yıl aptallık etmişim ben. Yazıklar olsun hepimize. Ay sen nasıl? Geçmiş olsun. Ameliyat iyi geçti. Kurtuldu mu? Evet. Başka bir komplikasyon olma ihtimaline karşı... ...bir süre gözlem altında tutacağız. Peki görebilir miyiz? Şu anda değil. Uyanmasını bekleyelim. Hemşire hanım size haber verecektir. Sağ olun doktor. Geçmiş olsun. Sağ olun. Sağ olun. Kurtuldu. <laughs> Aleyna'nın da iyi haberlerini alsaydık. O da iyi olacak inşallah.